Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Kalp Yarası dizisinin başrol oyuncusu Ayşe'den yeni kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yağmur Tanrı Sevsin çok güzel kareleriyle dikkat çekiyor. Kamera arkası Kalp Yarası dizisinde de oldukça fenomen ve çok güzel görünümüyle de dikkat çekiyor arkadaşlar. Ve dizide Ferit ve Ayşe birbirlerini çok seviyorlar. Güzel sahneler canlandırıyor. Sizler için de yeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Sizler için yeni diziden çok güzel kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Sizler için yeni kareler paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.